Vatan Bilgisayar'dan herkese merhabalar. Bugün Fakir Taffy Blender setiyle çok lezzetli, şahane bir çorba hazırladık. Şu an ocakta sebzelerimiz fokur fokur kaynamaya başladı. Fakirin blender ucuyla çorbamıza mükemmel bir kıvam kazandıracağız. Ama tabii ki de sadece bunlardan ibaret değil. Biz çorbamız biraz daha kaynarken diğer özelliklerinden bahsedelim hemen sizlere. Tam 1700 watt gücünde çalışıyor. 1700 watt gücünde çalışması demek sizin hazırlayacağınız her sosu, her smoothie'yi tam 1500 mililitre haznesi sayesinde kıtır ekmeklerinizi bile böyle kışlık hazırlayacağınız domates soslarını her şeyi bu blender setiyle hazırlayabilirsiniz. Eğer ben pastacılık konusunda iyiyim derseniz mikser uçlarıyla yine 1700 devir gücünde leziz kremalar hazırlayabilirsiniz. Ama biz bugün bu güce yakışır lezzetli bir sebze çorbası yapmak istedik. Ayrıca ürününüzü hazırlarken şiddetli dönme işleminden dolayı kaymayı engellemek için kaymaz plastik ayaklara sahip. Yani siz ittirseniz de kesinlikle kayma durumunu yaşatmayacak sizlere. Beraberinde blenderın yapısı da birazdan bizim de çorbada size göstereceğimiz gibi etrafı kapalı olduğu için sıçramaları önlüyor. Blender ucunu da aynı kolaylıkla yerleştiriyorum. İki farklı hız kademesine sahip, daha yumuşak böyle püre kıvamındaki çorbaları normal kademe ayarında, daha şiddetli kullanmak istediğiniz durumlarda ise max tuşu bulunan turbo moduyla çalıştırabilirsiniz. Şimdi benim çorbam arkada kokusunu vermeye başladı. Ben onu alıp buraya getireceğim ve size parçaların ne kadar büyük olduğunu, sonrasında ne kadar harika bir kıvama geldiğini göstereceğim.
Fakir Taffy Blender setinin paslanmaz bıçaklarıyla ne kadar lezzetli bir çorba çıkardığını sizler de benimle beraber gördünüz. Eğer 2 yıl garantiyle birlikte satın almak isterseniz ürün Vatan Bilgisayar'da. Diğer tüm detayları ise açıklama kısmındaki bağlantı linkinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.